Merhaba futbol severler, Galatasaray transfer haberlerine hoş geldiniz. Orta saha transferi için girişimlerini sürdüren Galatasaray'ın listesindeki iki futbolcu için masaya koyduğu bonservis bedeli belli oldu. Sarı Kırmızılılar, orta saha transferini Şampiyonlar Ligi playoff maçlarına yetiştirmeyi hedefliyor. Yeni sezonun transfer çalışmalarını sürdüren ve son olarak sağ beke Elias Jelert takviyesi yapan Galatasaray'da sırada orta saha var. Uzun süredir listedeki isimlerle görüşmelerini sürdüren Galatasaray yönetiminin orta saha transferi için ayırdığı bütçe ortaya çıktı. Sabah'ın haberine göre Wendell ve McTominay'de ısrarcı olan Galatasaray, iki futbolcu için de 20 milyon euro ödemeye hazır. Sarı Kırmızılıların söz konusu rakam için Manchester United ve Zenit'ten yanıt beklediği vurgulandı. Haberde Galatasaray'ın orta saha transferini 21 Ağustos'taki Şampiyonlar Ligi playoff maçlarına yetiştirmeye çalıştığı aktarıldı. Maaşta tavan ücreti Mauro Icardi'nin kazandığı 10 milyon euro olarak belirleyen Galatasaray'ın bonservisteki üst limitinin ise 20 milyon euro olduğu dile getirildi. Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran bu transfer haberlerinin devamı için bizi takipte kalın.